Bugün İslam'ın beş şartının tatbikatında eksik olan ne? Allah'a ulaşmayı dilemek yok ve zikir yok. Allah'a ulaşmayı dilemek yoksa tamamı yok. Baba erenler Enderun'dan mezun olan Osmanlı dönemindeki mezuniyet alan kişileri Boğaz sefasına kayığa bindirmiş gezdiriyor. Tabii bunlar baba erenleri imtihana çekiyor. Ya diyorlar sen matematik biliyor musun? Hayır diyor. Ömrünün yüzde onu gitti. Öbürü diyor ki sen kimya biliyor musun? Hayır diyor. Yüzde onu daha gitti. Biyoloji hayır. Onu da yüzde on daha gitti. Bakıyor ki baba erenlerden kurtulamıyor. O sırada Allah baba erenlerin imdadına yetişiyor. Büyük bir tayfun, üst seviyede bir lodos rüzgarı, kayık sağa sola yalpalanmaya başlıyor. Baba erenler gülerek diyor ki, beyler diyor siz yüzme biliyor musunuz? Hayır diyor. Ömrünüzün tamamı gitti diyor. Gerçekten de Allah'a ulaşma dileği yoksa hepsi bitiyor.